Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın. <laughs>
Ya bu seslerde ne, oyunda ses kasamıyorum, delireceğim ya. Arkadaşlar abi şimdi elinde buz var. Al bakalım sana buz. Allah. Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar bu ne? Abişimin gözleri kapalı. Abi sen uyur gezer mi oldun? Arkadaşlar beni de dinlemiyor. Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar delireceğim. Ah bana vuruyor. Ne yapıyorsun? Abiş ne yapıyorsun? Dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun, ben şu şeyi kaçacağım. Abişim çok korkunç gözüküyor. Abiş dur yapma abiş. Arkadaşlar abişim uyur gezer olmuş. Abiş uyansana.
Damla damla damlarsın, yerini değerini yerini eh, kaybedince anlarsın.
Arkadaşlar delir delir şuraya sıklanayım saklanayım.
Yeri gelir şarkılarda bağırırsın.
Hoş hoş git git. Arkadaşlar kapattık burayı valla. Of çok korktum ya.
Kitle.
Abiş, abiş dur kitleme, ne yapıyorsun? Abiş, abiş dur kitleme, çıkma dışarı. Abiş açın şu kapıyı aç. Ih, ih, ih. Aa, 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 elim. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Ve arkadaşlar çok kötü bir olay oldu. Abişim uyur gezer dışarı çıkarsa ya başına bir şey gelirse.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Ya yeter artık vallahi var ya, o kadar sıkıldım ki bu şoförlükten, delireceğim ya. O kadar sıkıcı bir hayat ki vallahi yani. Delirmekten bıktım, of Allah'ım yarabbim. Lan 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 ooo! Lan lan adama çarptık. Ezdik bir de. Git git ileri git ileri git. Kardeşim iyi misin kardeşim? Kardeşim lütfen bir şey yapma. Önümü görmüyordum yani, bir şeye bakıyordum. Kardeşim ölme. Kardeşim ölme lütfen kardeşim. Bu adam burada ölecek. Ben kaçmalıyım.
Yardım çağır. Buraya gitme.
Gitmem lazım, gitmem lazım. Yoksa beni tutuklarlar. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Kaç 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 kaç.
Ya delireceğim. Abişime bir şey olmuş olabilir. Ih, ih, ih. Lan yeter artık yeter. Oo, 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 oo. Arkadaşlar açıldı.
Ah, ah, ne oluyor?
Yardım, yardım edin.
Abiş, abiş ne oldu sana abişim?
Aa,
Abişim ne oldu sana abişim? Abişim benim ne olmuş sana, kanlar içinde yatıyorsun yerde. Doktor, doktor yok mu doktor?
aa.
Doktor yok mu? Yardım edin, yardım edin.
Hemen yardım ediyoruz. Sakin olun Efe Bey. Hemen hemen yardım ediyoruz.
Doktor bey, abişime ne olmuş? Bir, birisi bir şey söylesin.
Yani şöyle olmuş, bir araba çarpmış, e, bir, birkaç kırık var yani hayati tehlikesi biraz var ama çok yok yani.
Ya ne diyorsun doktor bey? Hayat tehlikesi var mı yok mu yani? Doğru söyle.
Ya Efe Bey şu an Kaan'ın durumu kritik. Yukarıya almak zorundayız. Yukarıda bakacağız. Siz lütfen uzaklaşın.
Nasıl uzaklaşayım ya? O benim abim. Uzaklaşabilir miyim? Sen nasıl bir insansın doktor? Yazıklar olsun sana.
Efe Bey lütfen işimizi zorlaştırmayın. Yukarı çıkıyoruz hadi. Eh, Kaan Bey hemen ameliyat almamız lazım. Kaan Bey hemen ameliyata girmeniz lazım. Eh, şöyle yatırayım sizi. Şöyle bir dakika. Yatamıyorsunuz. Eh, Lan nereye yattın? Eh, şuraya tamamdır. Eh, şimdi böyle ne, ne oluyor? Adam delirdi. Sakin olun Kaan Bey, sakin olun. Kaan Bey ne oluyor?
Doktor bey her yerim ağrıyor.
Tamam sakin olun Kaan Bey. Böyle şuraları sargıları saracağız. Şuraları el şey yapacağız. Kaan Bey sizi birazdan bayılacağız. Şuradan ayarlayayım şöyle. Heh, tamamdır. Hop hop. Tamamdır. Şuradan şu iğneyi taktım mıydı? Tamamdır. Kaan Bey üç saniye içinde bayılacaksınız. Son demek istediğiniz bir şey var mı?
Doktor bey ben neredeyim? Aa.
Evet şimdi hastane zamanı. Bayıldı Kaan Bey. Hadi bakalım. Böyle şuradan iğneyi sokacağız. Şuradaki yaraları, şurada kemiği şu baskı yapmış. Şunu çıkartmamız lazım. Oğlum bu adam nasıl çarpmış bu? Her yeri kırılmış adam ya. Yazıklar olsun, böyle insan olur mu ya? Allah'ım yarabbim. Böyle şuradan boynunda bir sorun yok. Sadece bacaklarında biraz şey var. Bir de sol kolunda. Eh, tamamdır. Şimdi uyanmasını bekleyelim bakalım. Of of. Yemin ederim çok üzüldüm bu adama ya.
Ya abi şimdi bunu yapanı var ya bulduğum gibi bitireceğim arkadaşlar. Yemin ederim var ya o kadar sorun yapıyorum ki şu an. Sinirliyim ki abi şimdi bunu yapanı bitireceğim. Sabahtan beri o adamı arıyorum. Bulursam onu var ya harbi bitireceğim yani. Of, çok sinirliyim. Abi şimdi gidip görmem lazım. Öyle lan oğlum, Allah'ım yarabbim. Eh, eh. Kapan kapı kapan. Aa, bırak beni. Ah. Kapanmıyor bu da. Ah. Eh, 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 eh. Doktor bey, doktor bey.
Ee, Efe Bey, Kaan Bey ameliyatta yaptık yani. Bayağı uğraştık. Şu an bekliyoruz uyanmasını. Uyandığında her şey daha düzgün olacağına inanıyoruz yani. Birkaç kırık vardı ama ben onlara e, çivi ile yani tornavida ile her şeyi hallettim yani. Bu bir bilimsel bir şey yani. Yaptık abi bir şeyler.
Ya sen nasıl bir doktorsun ya? Nasıl bir doktorsun? Yaptık bir şeyler diye. Ben sizi şikayet edeceğim. Bu doktorları değiştirin diye. Abi şimdi yukarıda mı?
Ya benim abişim yatıyor ya. Of of keşke uyansan abiş ya. Keşke uyansan. O kadar güzel olurdu ki uyansan. Of of. Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Aşağı ineceğim. Çok kötü oldum ya. Of of. Allah'ım yarabbim. Telefonum nerede? Telefonum da yok. Of delireceğim.
Of Kaan, ne oldu sana, ne oldu sana, gerçekten delireceğim yani. Kaan, Kaan iyi misin? Kaan lütfen gözlerini aç, çok korkuyorum. Lütfen beni sensiz, beni sensiz bırakma.
O sesler ne ya?
Bebek Style'ı bırakma lütfen. Lütfen kalk Kaan, lütfen. <laughs> Lütfen yalvarırım. <laughs>
O sesler ne? Melis.
Kaan lütfen kalk.
Melis.
Kaan.
Sen mi geldin? Sen niye buradasın? Ne işin var burada senin?
Kaan ben her şey için özür dilerim. Yaptığım hataların farkındayım. Ama lütfen kendine gel. Çok korkuyorum. Oğlumuz babasız kalmasın.
Şimdi mi aklın başına geldi senin? Ben kaza yapınca mı aklın başına geldi? Niye daha önce gelmedin? Aa, acım da var çok.
Kaan. Kaan ben her şey için çok pişmanım. Sen haklısın. Özür dilerim. İkinci bir şans ver. Herkes hata yapar.
Herkes bir hata yapar. Yani şans vermek lazım da şimdi sırası bunun. Aa, her tarafım acıyor.
Tamam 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 sen sakin ol. Sen kalktın ya. Ölmedin ya, bana bu yeter yani. Çok mutluyum Kaan, of. Bak artık
Bebek Style'a selamlarımı yolla. Babası iyi, merak etmesin.
bak Kaan, üstümdeki kıyafetlerimi de değiştirdim artık. Çok yeni bir kız oldum yani. Çok değiştim. Bütün hayatım değişti. Bundan sonra sözünden çıkmayacağım.
Vallahi bilmiyorum. <clears throat> Benim eee, şöyle bir şeyim var. Seversem çok severim. Ama bir kere yani seversem çok severim ya. Asla bırakmam onu. Seni de asla bırakmamıştım. Ama bir kere bırakırsam bir daha da geri dönmem normalde. Aa,
Kaan bana bir kez şans verir misin? Lütfen Kaan.
vallahi bilmiyorum Melis. Bilmiyorum. Kafam çok karışık. İzleyicilere sormam lazım. Sen şimdi git, ben düşüneceğim bunu.
Tamamdır Kaan'cığım. Öpebilir miyim seni?
Hayır, öpemez.
Tamam Kaan, ben gidiyorum. Lütfen dikkat et, tamam mı? <laughs>
Ya bu nasıl başıma geldi ya? Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacağım ben şimdi ya? Tek bir şey var. Şimdi ben çarpıp kaçtım. Beni hapse atar polisler. Ben bu işi bitirmeden hapse girmeyeceğim lan. Bitireceğim onun için hapse de girmeyeceğim. Şimdi gidiyorum. O yatağında öldüreceğim. Kimse beni hapse sokamaz. Öyle ıı, patronunla başlarım şimdi. Herkesle başlarım. Hapse girmeyeceğim lan. Hapisten korkuyorum ben. Şimdi onu vurup öldüreceğim. Böyle ıı, Hadi bakalım. Merhaba, ben Kaan Bey'e bakmaya gelmiştim ya. Yakın dostumdur da. Yani sorun yoktur. Ee, şöyle yukarı çıkalım. Selamun aleyküm.
Aa sen sen bana çarpıp kaçan adamsın.
Kardeş, sen şimdi polislere benim tipimi söyleyeceksin. Arabamı söyleyeceksin. Değil mi?
E yani çarpıp kaçtın o kadar. Hain seni. İnsan bir yardım eder. Oturur bakar iyi miyim diye. Sen kaçtın gittin.
Kardeşim, yapacak bir şey yok. Korktuk diyoruz sana, kafana sıkarım senin ha.
Ulan ulan elinde silah var. Yardım edin.
Bağırma oğlum, bağırma valla bak çıldırtma beni. Şimdi beni iyi dinle. Polislere öteceğini bildiğin için bugün son günün. Son dileğini dile Kaan Style'a, son dileğini dile.
Ulan hain seni. Sen nasıl kötü bir adamsın. İnsan değilsin lan sen. İnsan değilsin. Başımdan rahat bırak beni. Zaten yaralıyım. Aa,
Son duan ettin mi?
sonda ulan yapma.
Geliyor. Kafana... Bekle oğlum bekle.
Kardeşim var. Ailem var.
Lan lan abişime çarpanlar mı buymuş? Öğrendim. Buraya gelmiş. Lan doktor bey, doktor bey.
Efendim Efe Bey, efendim.
Bir tane adam geldi mi takım elbiseli?
Evet, şu an yakın olarak Kaan Bey'le konuşuyor, yakınıymış.
Ya ne yakını? <laughs>
Öleceksin Kaan. Bitti.
Hayır. Ah!
Yardım edin. Aa, Efe. Tam zamanda geldin. Aslan kardeşim benim ya.
Abiş iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ama beni vuracak da az daha. Son anda geldin yetiştim valla.
Abiş merak etme, işini bitirdim onun. Abiş çok korktum sana bir şey olacak diye, abişim benim.
Vallahi Efe ben de korktum bana bir şey olacak siz de abisiz kalacaksınız diye ama bir şey olmadı. İyiyiz iyiyiz.
Abiş kalkabiliyor musun artık?
Aa, birazcık gücümü toplamam lazım. Style gücü. Of,
Hadi abiş ha gayret.
biraz hala ağrılarım var ama yürüyebilirim sanırım.
Abiş bir şey diyeceğim. Ne oldu ya bugün kaç tane misafir geldi ben anlamadım. Bir sürü olaylar olmuş.
Efe vallahi hiç hatırlamıyorum. Bugün bir araba çarptı bana galiba ama nasıl çarptı inan hiç hatırlamıyorum. En son çarptıktan sonra beni bıraktı kaçtı gitti.
Abiş bu araba çarptı. Abiş bir şey diyeceğim, ondan bahsetmiyorum. Misafir falan yok. Abiş bir şey duydum ben, doğru mu? Ama korkuyorum sormaya kızarsın diye.
Ha misafir dediğin. Evet ziyaretçim vardı Efe. Misafir ne? Allah'ım eve misafir mi geliyor?
Abiş ne bileyim ya. Of kafam karışık işte. Abiş bir şey diyeceğim.
Efendim
Ama kızmak yok.
nasıl yok? Ne?
Abiş Melis abla mı geldi bugün?
Ee, sen nereden öğrendin bunu?
Abiş doktorlardan öğrendim.
Evet Efe, Melis geldi. Ve barışalım diyor. Tekrar barışalım. Beni affet diyor.
Peki abi sen ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım bilmiyorum Efe. Ben hala sinirliyim Melis'e birazcık ama. Ve ben de yani şöyle bir şey var. Ben kolay kolay birisini bırakmam. Ama bıraktığım zaman da bir daha geri dönmek bilmiyorum. Yani çok az düşünürüm Efe. Düşünmem belki de.
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum.
Ya ya lan neyse hadi eve gidelim ya. Burada ne yapacağız daha?
Abiş ya gel gidelim vallahi var ya. Abiş korumalar da evi iyi koruyor değil mi?
Vallahi of korumalar koymuşsun ha.
<clears throat>
Asker mi bunlar? İyi iyi.
Evet abiş evet, komando bunlar. Evi koruyorlar.
Oy eline sağlık.
Abiş bizim arabaları da buraya koydum.
Bakalım.
Çok güzel durmuyor mu?
Vallahi Efe güzel duruyor da. Şimdi bu benim araba, bu da senin araba değil mi? Öyle anlaşmıştık.
Yok abiş bu benim araba, bu senin araba.
Allah'ım ya ben bunu istemiyorum Efe ya.
Abiş tamam, sıra sıra bineriz. Ben onu istediğimde binerim, sen bunu is- Ne oldu?
Allah! Kaputa sıkıştı elim. Elim kaputa sıkıştı. Ah,
Heh tamam kurtardım abiş.
ulan neymiş böyle ya? Neyse. Bak burada at varken ne güzel. Of deh dıgıdık dıgıdık.
Tamam abi sen atla gezersin o zaman. Ben arabayla gezeceğim.
Neyse ben bir tane A T V alacağım kendime bu arada.
Abiş A T V çok iyi olmaz mı? Bayağı iyi olur, yanlarız.
Vallahi yanlara Efe. Bir tane de motor alayım diyorum. Ama birazcık para biriktirmem lazım.
Evet abiş ya. Allah güzel Abiş kendi kapandı abiş, kendi kapandı.
Bak yüzüme niye kapatıyorum? Ben gelmiyor muyum?
Özür dilerim Allah Allah ya. Of abiş seni bir doktora mı götürsek, farklı bir doktora?
Neyse.
Bu doktorlar çok kötü. Ben bunları göndereceğim abiş. Hiçbir şey yapamıyorlar. Bu bir. İkincisi abi sen uyur gezer. Nasıl oldun ya? Uyur gezer araba çarptı abi. Uyur gezer beni içine kilitledin. Sonra gittin. Araba çarptı sana.
Ne bir dakika bir dakika ne anlatıyorsun sen ya? Ne uyur gezer ya? Ben evet yolda gördüm kendimi de yola nasıl geldim ben?
Abi sen uyur gezerken geldin böyle, tamam mı? Geldin böyle. Burada açtım bak, dolabı da açık bırakmışsın zaten. Tamam mı? Hop, kapat, kapatayım ha. Abi muz aldım dolaptan. Ben de sonra sana abi ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Hop ayağını muza attım böyle, sen yere düştün, tamam mı?
Aa, ona, onu öyle bana da ver bakayım.
Al bakalım.
Anam bu ne böyle? Lan muz niye fırlatıyorsun bana?
Ah!
O, o- <laughs> Oğlum çok iyi lan. Oha.
Abi evet çok iyi. Hop.
Oy oy oy. Geliyor mu bu kendi kendine? Hop geliyor valla.
Evet. Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Abi işte ben sana sana fırlattım, sonra sen hiçbir şey olmadı. Sana vuruyorum, hiçbir şey hissetmiyorsun. Sonra abi gittin, tamam mı? Gitmişsin beni kilitledin. Üst kata şuradaki şey, e, şeye. Beni korkuttun, kilitledin. Sonra gittin burada sana araba çarptı.
Ben seni mi kilitledim? Oğlum ben seni niye kilitleyeyim ya? Allah Allah ne garip şeyler yapmışım.
Abi işte uyur gezerdin, ne yaptığını bilmiyordun ki.
Doğru, doğru. Çok garip ya.
Of abiş beni çok korkuttun. Bir daha uyur gezer olma lütfen lütfen lütfen.
Efe, bu elimde olan bir şey değil ki. Ben de nasıl olduğumu bilmiyorum yani.
Ya abiş ama bir şekilde olmaman lazım çünkü çok kötü.
Bunun için ne bileyim.
Büyücüye gitmemiz lazım.
Ya büyücüye gideceğiz ya da doktora gideceğiz. Efe, büyücü ne yapabilir ki?
Abiş doktorlar hiçbir şey yapamıyor. Büyücüye gidelim, büyücü halleder.
Ha, öyle diyorsun. İyi tamam bari gidelim.
Hadi abiş gel gidelim.
Allah dur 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 ah.
Ha doğru. Abiş dur bekle, arabayla gidelim, sakin ol.
Ya yaralıyım ya. Unuttun mu?
Ben seni hemen, evet unuttum abiş, hemen arabayı alıyorum seni hemen.
Dur dur yanına geliyorum, o kadar da değil.
Abiş. Araba niye gerekli abiş?
Lan ne yaptın arabaya?
Abiş bilmiyorum ki arabayı ben de ne yaptığımı.
Arabayı mı bozdun?
Hayır abiş arabayı bozmadım. Niye arabayı bozayım? Niye böyle gidiyor abiş? El freni mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Nereden el freni abi şey oluyor?
Efe bilmiyorum da var, sal bakayım ben süreyim.
Abi seninle alakası yok ki sürmenin. Arabada bir şey var, gitmiyor. El freni falan mı çekiyor acaba? Bak gördün mü?
Allah Allah.
Olmuyor abiş, gördün mü?
Allah Allah. Dur bakayım ben bunu bulacağım şimdi.
Abi sen onu bul. Arkadaşlar bu arada büyücüye gidip abişimin bu sorunu çözmemiz lazım çünkü çok sıkıntı. Bir de bu arada arkadaşlar artık abone olanları e, yorumlara abone oldum, yorum attım yazanlar arkadaşlar videomda e, çıkartacağım yani e, tabloda. Hepinizin ismi gözükecek ve hepinize kalp atacağım. Siz de arkadaşlar abone olup yorumlara abone oldum, like attım falan yazarsanız yani hadi bakalım. O yüzden sizleri seviyorum. Abiş ne yaptın?
Efe bulmaya çalışıyorum da yani garip.
Ya abiş yeni araba aldık. Bir de bir şey oldu ya. Allah kahretmesin böyle arabayı ya. Vallahi deli oldum şimdi. Arkadaşlar neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve sola çıkamayız. Ortadan kalkmayın. Sağ ve sola çıkamayı tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepsi gördüğünüz gibi seviyorum. Ve...
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.